Merhaba arkadaşlar, bir emlakçı satış fiyatları dört yüz bin T L, dört yüz elli bin T L, beş yüz bin T L olan üç evin satışı sonrasında her üç evin satıcısından aracılık komisyonunu eksiksiz olarak almış. yüzde üç komisyon alıyoruz. Yani dört yüz bini, dört yüz elli bini, bir de beş yüz bini toplarsak sonucumuz bin üç yüz elli bin olacaktır. Bunun yüzde üçünü hesaplamamız gerekiyor. bin üç yüz elli binin yüzde üçü için üç bölü yüzde çarpıyorum. Çarptığımda sonucum kırk bin beş yüzdür. Bunun yanında bir de altı bin T L ve yedi bin beş yüz T L'lik komisyonlar almış. Hepsini toplarsak yani altı bini yedi bin beş yüzü ekleyelim. Hepsini toplarsak sonucumuz elli dört bin yapacaktır. Toplam aldığı komisyon ücreti elli dört bin. Sorumuz şu: emlakçının üç evin satışından aldığı aracılık komisyonu evlerin toplam satış fiyatının yüzde kaçıdır? Yani bin üç yüz elli binin yüzde kaç olduğunu hesaplamamız gerekiyor. bin üç yüz elli binin yüzde x'i elli dört bin diyelim. Buradan hesap yaptığımızda x değerimiz dört gelecektir. Yani yüzde dördü kadar komisyon almıştır. Cevabımız C seçeneğidir. İyi çalışmalar.